Zeyd bin Sane, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi deneyerek Müslüman olan Yahudi bir bilgindir. Kendisi bekledikleri son peygambere dair Tevrat'ta yazılı hususiyetlerin Peygamber Efendimiz'de bulunup bulunmadığını araştırıyordu. Bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanında Hazreti Ali olduğu halde evinden çıkarken gördü ve peşine takıldı. O sırada bedevi giyimli bir adam Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme yaklaşarak, "Ya Resulallah, ben falan kabile halkına şayet siz Müslüman olursanız Yüce Allah'ın size rızık vereceğini söylemiştim. Onlar da Müslüman oldular. Fakat ne yazık ki kabilelerinde kıtlık baş gösterdi. İnsanlar çok zor durumda. Dünyalık ümidiyle Müslüman olan bu adamların umduklarını bulamayınca tekrar eski dinlerine dönmelerinden korkuyorum. Şayet onlara yardım etmek için bir şeyler göndermek isterseniz ben götürebilirim" dedi. Bu konuşmayı dinleyen Zeyd bin Sane, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi denemek için uygun bir fırsat yakaladığını düşünerek söze girdi. "Ya Muhammed, şayet o adamlara yardım etmeyi düşünüyorsan yapacağımız bir anlaşmayla sana borç verebilirim" dedi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de ondan 80 altın borç aldı, götürmesi için o sahabeye verdi ve onların yanına çabucak git ve imdatlarına yetiş buyurdu. Bir başka gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanında Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer ve bazı sahabelerle Cennetul Baki mezarlığına bir cenaze götürüyorlardı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cenaze namazını kıldırdıktan sonra Zeyd bin Sane ona yaklaştı ve mübarek sırtındaki cübbesini var gücüyle çekti. Onun neden böyle yaptığını henüz anlayamayan Allah Resulü bir yere düşen cübbesine bir de Zeyd'in asık suratına hayretle bakarken Zeyd önceden tasarladığı şekilde konuşmaya başladı. "Borcunu ödemeyecek misin ya Muhammed? Siz Abdülmuttalip oğulları zaten borçlarınızı hep geciktirirsiniz" dedi. Halbuki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Zeyd'den aldığı borcun vadesi henüz dolmamıştı. Hadiseyi anlatan Zeyd bin Sane diyor ki, bu sırada dönüp Ömer'e baktım. Öfkesinden göğsünün körük gibi kabarıp indiğini görünce yüreğim ağzıma geldi. Ömer yüzüme sertçe bakarak, "Ey Allah'ın düşmanı, sen bu sözleri Peygamber Efendimiz'e mi söylüyorsun? Ona hem saygısız davranıyor hem de edepsizce konuşuyorsun. Onu peygamber olarak gönderene yemin ederim ki şayet Resulullah sana borçlu olmasaydı kelleni uçururdum" diye haykırdı.
Bir Yahudinin Allah'ın Resulüne hakaret etmesine dayanamayan Hazreti Ömer'in nasıl gazaplandığını gören Peygamber Efendimiz ona gülümseyerek, "Ey Hattab'ın oğlu, sakin ol. Biz senden böyle bir müdahale istemiyoruz. Bu adam alacaklı, ben de verecekliyim. Biz senden şunu isterdik. Bana, ey Allah'ın peygamberi, bu adamın parasını zamanı gelmemiş olsa da ver demeliydin. Bu adama da borç böyle istenmez, daha güzel bir şekilde borcunu iste demeliydin. İşte sen böyle yapmalıydın. Sonra Hazreti Ömer'e döner ve şuradan hurmaları al ve adama borcumu öde. Sonradan da şu kadar ilave hurma ver, ilave hurmaları da bu adamı korkuttuğun için ver buyurdu. Hazreti Ömer Zeyd bin Sane'yi götürür ve borcu öder. Zeyd bin Sane Hazreti Ömer'e beni tanıdın mı diye sorar. Hazreti Ömer hayır der. Zeyd bin Sane der ki ben Yahudi olan Zeyd bin Sane'yim. Hazreti Ömer şaşırır. Şu din bilgini, Tevrat'ı iyi bilen Zeyd mi? Zeyd bin Sane evet der. Hazreti Ömer der ki, peki az önceki saygısızlığının nedeni neydi, anlatır mısın? Zeyd bin Sane şöyle anlatır. Ya Ömer, Resulullah'ın yüzüne her baktığımda peygamberlik alametlerinin tamamını onda görüyordum. Fakat onda bulunması gereken iki hususiyete sahip olup olmadığını bugüne kadar anlayamamıştım. Birincisi, kendisine karşı kaba davrananları affediyor mu? İkincisi, kendisine yapılan kabalıklar arttıkça onun hilmi ve müsamahası da o nispette artıyor mu? İşte ben bugün onu denedim ve kendisinin beklenen peygamber olduğuna iyice kanaat getirdim. Allah'ı Rab, İslam'ı din, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi de peygamber olarak kabul ettiğime, malımın yarısını da ümmeti Muhammed'e sadaka olarak bağışladığıma şahit ol. Zeyd'in Müslüman olmasına son derece sevinen Hazreti Ömer onu şöyle ikaz etti. Malını bütün Müslümanlara yetiremezsin. Bari bazılarına bağışladığını söyle dedi. Zeyd bin Sane, haklısın. Malımın yarısını bazı Müslümanlara bağışlıyorum diyerek sözünü düzeltti. Dikkat ederseniz Zeyd bin Sane'nin Müslüman olmasını sağlayan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'de yansıyan İslam ahlakıydı.